Merhaba arkadaşlar, Agario serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. LegensGame Agario serisinin birinci bölümü. Şu anda Agar Türk'te oynuyoruz arkadaşlar. Farklı bir yer oynamak istiyorsanız Agar Türk yazmanız gerekli. Burada biraz yerleri büyük veriyorlar. Bakalım neler olacak. Bir ilk bölüme dair e, bir rekor denemesi yapmaya deneyeceğiz. Yani bir birinci falan olabilir. Bir, e, yanımda Mertcan var. Hoş geldin Mertcan.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ee, o da fazla bir Agario oynayan bir oyuncu. Oo, burada iyi yem var. Oy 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 oy. on üçüncüyüz arkadaşlar. Hiç belli olmaz her şey. Oy. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bir de Facebook sayfamız açılmıştır. Oraya da beğenirseniz güzel olur. Yani şu anda dokuzuncu olduk. Oy oy oy. Bunu yer yiyebilirsek var ya çok değişik. Aa, bölündü ya, bölündü ya. Ya bu yok böyle bir şey ya. Ya vallahi böyle bir şey yok ya. Yemiyorum, gitti ya. Gitti arkadaşlar. O kadar verdiğimiz emek gitti. Gitti gitti. Beni besliyorlar. Oy. Oy. Oo. Yo. Arkadaşlar şu anda adam bizi besledi ve büyüdü. Birden onu yedik, bir de onun büyüğünü yedik. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şu anda sekizinciyiz.
Patla dikkat et.
Evet. Patlama vardı arkadaşlar. Son anda geri çekildik. Arkadaşlar burada herhalde son yüz bin puan oluyor. Ondan sonrası ikiye bölünmemiz lazım çünkü puan artmıyor. Var. Ee, inşallah bir yüz bin puana ulaşıp yüz bin puana ulaşıp ikiye bölüneceğiz. Şu an yetmiş altı bin. Oo, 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 yerse muhabbetin çok güzel olur. Oy. Oho ho. Arkadaşlar şu anda yüz bin puan geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Şu anda yedinciyiz arkadaşlar. Aa, bölündü. Ya biri bir şey attı arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Biri bir şey attı. Yeşili büyütürler ya arkadaşlar. Onu büyüttü ya. Allah'ım ya. Şu anda ikinciyiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani puan fazla oldu mesela, büyüdük. Oo, oy. Ya yine mi biri bir şey attı? Ne oluyor ya? Birinciyiz.
İkinci oldu. Yenileceğiz gibi yüzde doksan yiyecek çünkü. yedi. Birden yedinci. Şimdi o küçüğü de yer. Tam olur. Oy. Arkadaşlar şu anda ya. Ya böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum. Ya tam yüz bin yaptık. Ya, ya illa ye ya. İlla ye arkadaşlar, böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok. Bu kadar böyle bir şey yok kelimesini kullandığım için özür dilerim. Ya haklıyım ya. doksan iki bin ya. Yaptık. Gittik. Rekor denemesi olacaktı. Olmadı. Şu anda arkadaşlar tekrar başladık. Bakalım neler olacak. Ya iyice adamlar rekorunu yerini sağlamlaştırmış arkadaşlar. Bizim de fazla yapacağımız bir şey yok. Oy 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 oy. Ya bölünmese ne olur? Ya bölünmese ne olacak arkadaşlar? Böyle bir şey yok. Gene bölündü ya. Yine gitti ya. Rekor yine gitti ya. Ya yapma ya. Arkadaşlar bir de şu şey yapanları, yeşili büyütüp atanları strateji diyor bazıları da. Yani ayıp ya öyle şeyler yapmaları. Yapmayın. Bayram, bayram, bayram. Bayram Karayel. O birinci zaten. O onun küçüğü yersek normal beslemenin. Hadi be. Şu anda on bin puandayız. on bin puanız. dokuz bin yüz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hop hop hop. Geliyorum. Geliyorum. İşte orayı yersek her şey biter. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Böyle bir şey yok. Yapma. Yeme. Ya yeme ya. Yiyecek. Yemedi. Hayret. Abi yiyecek. Kaç. Kaç. kırk altı bin puan yaptık şu anda. Bölün. Oh. Önümüzü açtı. Sağ ol Hasan Sin. Adaşım. Benim de adım Hasan.
At, atıyor, dikkat et.
Zaten atıyor ya. Böyle yapmayın arkadaşlar işte ya. Hani bak o da atmayı denedi, atmadı. Yeme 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 yemesen bile o yiyecek ya.
Arkadaşlar şu anda rekor denemesi gelmeyecek gibi bu videoda. Bakalım ne olacak. Ya yiyecekler illa. İlla yiyeceksin değil mi? Yemeyin ya. Yemeyin. Köşe iyice sıkıştı. Ya yeter ya. Ya vallahi yeter ya. Arkadaşlar yeter, şu böyle şey olmaz ya. Ya o kadar ettik yaptık. Böyle bir şey olmaz. Ya ilk bölümde böyle olur mu arkadaşlar ya? Şanssızlığımız diz boyu. Şanssızlığımız diz boyu. Yine yedi. Ya vallahi çıldıracağım arkadaşlar bu bölüm. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, bu bölüm gelmeyecek gibi bu rekor videosu. Bakalım ne olacak. Gelebilir belki. Belki yapabiliriz bir şeyler arkadaşlar. Ama çok zor. Büyük bir şans gerek. Mesela bunun gibi, bunun gibi, bunun gibi. Bunun gibi bir birincilik yakalayabilsek sizlere özel. Güzel oldu arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Oy. Hop. Allah. Küçük. Aa ya ya görmedim ya. Ya böyle şanssızlık olur mu ya? Yine yenildi ya.
Sen git.
Ya arkadaşlar böyle olmaz ki ya.
Yok benim valla.
Of of. Arkadaşlar ya deneme yapıyorum bazen, diyorum videodan önce deneme yapayım.
Sonra beni rezil etme ha.
Ya yapıyorum. Güzel oluyor yani bir birinci falan oluyorum.
Deme yani. Yok demiyorum.
Ya birinci falan oluyorum. Diyorum hadi şans bizde, yapabiliriz.
Ya, e, yasaklı
Yani yiyorlar ya, yine yediler ya. Konuşurken bile iki kere üst üste yenildiler. Böyle şey olamaz. Şans yok arkadaşlar. Bak yine yiyecek. Şans yok. Şans, şans, şans. Şans yok arkadaşlar. Bugün kötü şansımız var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bu seride emin olun ikinci bölümde sizleri bomba şeyler bekliyor. Oo, burayı yersek güzel olur. Ya, ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün e, rekor videosu gelemeyecek gibi. Ya sizlerden de özür diliyorum. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar burada. Hepinize izlediğiniz için baştan teşekkür ederim. İzlerseniz tabii ki.
Ee, abone kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen tekrardan kusura bakmayın, özür dilerim. Rekor yapamadık arkadaşlar. Şu anda e, bilmiyorum ne olacak. Tekrardan herkese iyi akşamlar, görüşürüz.